Merhaba, ben Edip. Aa, şunu alayım buradan. Aa, dünya kadar böyle acayip haberler var. Aa, bugün bunu gördüm. Şunu bir paylaşayım sizinle. İnanılmaz. Yani sünnimatik, nakşimatik, nurcumatik bir dünyada trajikomedi. Yani din tam bir ticaret olmuş. Ee, biliyorsunuz kabir azabı dokunmayan Şeyhül Şeytan kefeni marketlendi, pazara çıktı. Onu satıyordu adam. <laughs> Muska falan satıyorlardı eskiden. Şimdi iş daha da şey oldu. Teknoloji, yeni teknoloji. Bunu üretenler var, satanlar var, alanlar var, aracılar var, ihaleciler var, hırsızlar var. Böyle bir sürü para kazanıyorlar bundan. Mezarlıkta hatimmatik dönemi. Kur'an'a ihanet, şeytan dalga geçiyor. Kuran ne diyor? لِيُنْذِرَ مَنْ كَانَ حَيًّا وَيَحَقَّ الْقَوْلُ عَلَى الْكَافِرِينَ. Diri olanı uyarsın diye ve Yasin suresinde geçiyor. Şeytan dalga geçmek için alıyor diyor. Ha, siz Kur'an'a ihanet, aklınıza ihanet mi ettiniz? Kur'an'a ihanet mi ettiniz? Onu hadislerle, madislerle, menkıbelerle, palavralarla mı değiştirdiniz? Alın sizinle dalga geçeceğim. Sizinle alay edeceğim. Sizi öyle aptallaştıracağım. Dirilere uyarı ayetinin geçtiği biricik sureyi alıp ölülere okutturacağım. Ve siz böyle ve öyle yapıyorsunuz. Ölülere Kuran okunuyor. <laughs> Sünnet mi ne diyorsun? Sünnet böyle miydi? <laughs> İnanılmaz. Rezalet. Din ticareti, yani özellikle Türkiye'de son on yıldır din ticareti ayyuka çıkmış. Adam büyük paralar kazanıyor hikayeler anlatmaktan. Süleyman'ın boynunu, sahabelere iftira işte içi şişiriyor. Haşa peygamberin idrarını içirtiyor. Neler neler. Kertenkele cihadına çıkarıyor insanları. İşte Buhari'de hadis. Bir, bir vuruşta öldürsen kertenkeleyi şu kadar sevap. İşte bir vuruşta kaç on tane vursan öldürsen şu kadar sevap. On vuruşta mı öldürsen bir vuruşta onu bile unuttum. Kertenkele mücahitleri. Ne zaman böyle cemaat, cümbür cemaat, imamlar, müftilerin önünde bu sünneti uygulamaya çıktınız? Sahtekarlar. Siz kendi dininizi uygulamıyorsunuz. Niye hiç bu sünneti uygulamıyorsunuz? Kıl sünnetini iyi uyguluyorsunuz. Değil mi? Uyduruk sünnetleri. E bu, bu da büyük, bu da sahih hadis. <laughs> İnanılmaz. Kertenkele hiç de görmüyorum sizi böyle cümbür cemaat kertenkele cihadına çıktığınızı hiç de görmüyorum. Sevap diyor. Niye bu sevabı kazanmıyorsunuz?
Ah ah ah. Şimdi bir de şunu paylaşayım sizinle. Ne vardı burada? Allah'ım ya Rabbi. Neyse bu adamı görelim. Başka bir sürü şeyler var. Dünya kadar saçmalıklar var. Ebubekir Sifil. Bu adam böyle ciddi bir adama benziyor. Çok ciddi. Tu'cibuke ecsamuhum. Onların cisimleri ilgini çeker. Konuşunca dinlersin, adam sanırsın. Ayet. Çok ilginç. Dinlersin, Allah ne ciddi, ne Allah korkusu var. Peygamberi ne kadar seviyor. Halbuki peygambere en büyük hakaretleri, en alçakça, en iğrenç hareket, hakaretleri yakıştıran kitapları peygambere şey diyor. Bunları izlemeyi marifet zannediyor. Bunları Kur'an'a tercih bile ediyor. Şimdi bak bir ayeti nasıl çarpıtıyor, bir başka ayeti nasıl çarpıtıyor.
Yemin olsun, Cenab-ı Hak yemin ederek, yemin olsun aralarında çıkan anlaşmazlıkları, ihtilafları sana getirip, Efendimiz'e hitaben, sana getirip,
Bir kere Efendimiz hitabı yanlış. Efendi kul, efendi köle, efendi Rabbin karşılığıdır. Bunu tutup kainatın efendisi haşa, kainatın efendisi Allah'tır. Muhammed değil, bir burada zaten sürekli kullanıyorlar, uyduruyor.
sonra da onlara verdiğin hüküm, hükme teslimiyet konusunda kalplerinde herhangi bir sıkıntı duymadan tam anlamıyla teslim olmadıkça iman etmiş olurlar. Bakın bu ayet sahabeye inmiş, sahabeye hitap ediyor ilk, ilk anda. Fakat arka planda bütün ümmete hitap ediyor. Bu ayetin indiği ortamı düşünün. Sahabeden iki kişi
Şimdi bir, bu ayet orada hükümle, onları arasındaki ihtilaf, farklı ihtilaflar var. Yaşayan insanların ihtilafı hakim. Orada peygamber onların arasında aynı zamanda hakim olarak seçmişler. Bir lider olarak seçmişler. Elbette onun verdiği karara uyacaksın. Ancak burada Buhari'ye uyun, Müslim'e uyun veyahut da bunun, bunun rivayetlerine uyunuz değil. Alakası yok. Ve nitekim Kuran diyor ki Allah'a uyunuz, peygamber, elçiye ve sizden olan ülür emre. Peygamber öldü. Şu anda aranda hükmetmiyor peygamber. Aramızdaki itilafta şu anda peygamber bir lider olarak, yaşayan bir nebi olarak yok ki iki tarafı dinlesin. Bu aradaki itilaflarda vereceği bir karar. Kur'an'a göre de karar vermesi gerekiyordu. Onların arasında Kur'an'la hükmediyor. Şimdi peygamber öldü. Aramızda hükmedecek kişi yok. Diyelim ki bir arsa, itila, arsa itilafımız var. Veyahut da iki grup Kürtlerle Türkler arasında itilaf var. E, peygamber lider, gideriz ona. O liderse, eğer seçilmiş bir liderse ki zaten seçimle geliyor başa. Ona gideriz, itilafı şeyler ve onun verdiği karara uymak zorundayız. Bitti. Bu kadar basit.
Ama bunların kafasındaki Muhammed ilah olduğu için ölmemiştir. Ondan sonra, ondan yüzlerce yıl sonra uydurulmuş, hakaret dolu bir gecede dokuz eşini ziyaret ediyor. Sahabe göğe dikizlemiş. Pencereden dikizlemiş. Dokuz eşiyle cinsel ilişkide bulunduğunu. Bu tür kitapları alıp peygambere yakıştılar. Ve peygamber haşa bir insana, Allah korusun, hem alemlere rahmet olarak gönderiliyor hem de taşla bir insanı öldürmüş bu zalimlere göre. Veya da elli dört yaşındayken dokuz yaşındaki kızla evleniyor. Hatta altı yaşında evleniyor, dokuz yaşında yatağa giriyor. Ne zalimler. Ve bu kitaplar göğe buymuş. Ayet bundan bahsediyormuş. Alakası yok. Öyle olsaydı güzel kardeşim, o zaman bu kadar önemliyse o zaman peygamberin döneminde Kur'an'la birlikte o da yazılırdı. Değil, yazılmıyor. Yazılmadı. Hatta en mütevatir hadisiniz, tekrar ediyorum, en mütevatir hadisiniz ve men ketebe anni suvel Kur'ani felyemhuhu. Kur'an'dan başka bir şeyi ya la tektubu anni suvel Kur'ani. Benden Kur'an'ın dışında bir şey yazmayınız. Bu ta İmam Hatip'ten hatırladığım bir hadis. <laughs> Çok ilginç. Yani ilk kez kullanıyorum bunu. Bak ne güzel bir hafızam var. Maşallah, maşallah. Allah inşallah senin hafızanı bir süre daha korusun Edip. Sonunda hepimiz gibi ben de hafızamı kaybedeceğim. Belki de erzelül ömür halinde Rabbime entropiye gittikten sonra Rabbime gideceğim. Ama inşallah bu hafıza, bu zeka bende oldukça inşallah Kur'an'ın rasyonel mesajını, tevhid mesajını, adalet ve barış mesajını sizinle paylaşacağım. Hoşunuza gitmese de. Şimdi biliyorum, gerçek bazen hoşunuza gitmez. Benim de hoşuma gitmeyen gerçekler vardı. Ve şu anda da varsa Rabbim beni affetsin, inşallah gönlümü açsın. Şimdi güzel kardeşim, orada diyor ki benden Kur'an dışında bir şey yazmayınız. Femen ketebe felyemhu. Kim yazdıysa imha etsin. Bu en mütevatir, en mütevatir hadisiniz. Yani farklı senetlerle, sepetlerle gelen çok farklı sepet, en baba hadisiniz. Çünkü farklı senetler. Hadislerinizin çoğu ahadi. Yani bir tane göğe sahabe, güya diyorum, sahabe peygamberi dinlemiş. Ama bu bir sürü farklı senetler. E ne yaptınız? En baba, en mütevatir hadisinizi bile yediniz. Keçiye yediremediniz ama siz yediniz. Nasıl yediniz? Bir, uydu, bir, bir kişi, bir, bir, bir tane uyduruk hadis yetiyor. Size daha önce hadis yazmayı men etmiştim. Şimdi izin veriyorum. Allah Allah. Bitti. En mütevatir hadisiniz bitti. Çöpe gitti.
İşin ilginci, Muhammed Peygamber ölüm yatağındayken onunla ilgili bir hikayeniz var. O da sahih dediğiniz kitaplarda. Bana kağıt kalem getirin diyor. Size bir şey yazayım. Benden sonra sapmayasınız. Bu kadar önemli bir vasiyet bırakacağım diyor. E sahabenin teki koşuyor gidiyor. Bunu kaç kere tekrarlıyorum. Önemli. Ömer bin Hattab orada durduruyor. Hayır diyor. Aynen bizim söylediğimiz şeyi söylüyor. Sizin hadislerinize göre. Benim inanıp inanmam önemli değil. Hiç inanmıyorum. Hepsi çöpe at. Bunu da çöpe at. Çünkü Kuran yetiyor zaten. Kuran söylüyor bunu. Ondan sonra senin hadisine göre, sahih hadisine göre Ömer bin Hattab diyor, Hasbuna kitabullah. Allah'ın kitabı bize yeter. Aa, bizim dediğimizi söyledi. Zındık oldu size göre. Seni gidi seni. Bunu niye fazla tutmayalım ar- arka planda. Biraz daha başka şeyler. Karanlık olsun yani. Çok aydınlık olunca bozuluyorum. E Sifil. Buna ne diyorsun? Ve orada en sizin hadisinize göre en böyle ileri gelen sahabeler var ve hepsi susuyorlar. İlginç. Ve kabul ediyorlar Ömer'i. Bir şey kimse bir şey yazmıyor. Ya önemli olsa, sahih önemli olsa peygamber döneminde yazıldı. Bu hadise göre o zaman da yazılmadı. Hatta İbn-i Hanbel'de başka hadis var. Muaviye yazılmasını istiyor. Orada bir başka sahabe. Zeyd bin Sabit mi? Yanlış hatırlamıyorsam diyor hayır yazmayın. Peygamber bize yazmayın dedi. Bak ta o dönemde bile yazılmıyor. Onun için Buhari en baba hadisiniz iki yüz otuz yılında göğe derleniyor. O zaman bile yazılmıyor. Elimizde arkeolojik delili o zaman bile yok. Efendim falanca sahabenin bir, sahih, bir, hadis, bir sayfası var, birkaç hadis yazmış. Bu da rivayet. Arkeolojik delil yok o da. O da birkaç tane hadis yazmış. Ya bugün hadis kitaplarınızda bir sürü var. Ebu Hureyre'yi <clears throat> Ömer kovalıyor. Diyor ulan sen hadis mi yazıyorsun? Sen eski ümmetlerin, Yahudilerin yaptığı e, ne? E, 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 Gamara, e, Mişna ve Gamara mı uyduruyorsun? Onların yaptığı gibi. Budur. Uydurdunuz işte, Kuran tercih edin. Kur'an'a rakip çıkar. Şimdi şuna bak, esas burada üçkağıtçılık. Bir ayet-i şerif Nisa suresinde
Efendimiz yok. Ne, nereye gideceğiz? Sünnetine gideceğiz. Peki sünneti kaybolmuşsa ne olacak? Hadisler. Bugün artık hadisler hakkında o kadar çok şey söyleniyor ki benim delikanlımın, benim cami cemaatimin hadis duyunca midesi bulanıyor. Hadis, hadis.
bulanacak, kaybettiniz. Her gün düzinelerce mektup alıyorum.
Peygamberden var diye bir
Allah'ım da olsun Sünnilik Şiilik dininden çıkıyorlar.
hadisler böyle havada uçuşuyormuş, tutmuş yakalamış, tutmuş Tutmuş.
Daha kötü. altı yüz bin toplamış. <laughs> altı yüz bin toplamış, sadece yedi bini tut, tutmuş. Yani beş yüz bin, işte dokuz yüz doksan üç bin tanesi mi? İşte beş yüz doksan üç bin tanesini çöpe atmış. beş yüz doksan üç. altı yüz binden yedi bini tutuyor. yedi bin iki yüz yirmi beş mi öyle bir şey? on beş bir rivayete göre mi? Tam kesin değil. E şimdi gel.
Eminim aslı var mı?
Yani senin Buhari çöpe atmış çoğunluğunu ve aldıklarının ne olduğunu biliyoruz.
Böyle bir karikatür durum var ortada. Böyle bir kuşa çevirme, indirgeme. O kadar Efendimiz'e başvurmakla mükellefti.
Konuş.
Nisa suresinde arkadaşlar evlenilmesi haram olan kadınlar tek tek sayılıyor.
Ha.
Tek tek sayılıyor.
Kur'an'a karşı nasıl zalim?
Analarınız, kızlarınız, kız kardeşleriniz,
Kur'an'ın yetersiz olduğunu.
neneleriniz, kardeş çocukları, efendim, eş olarak aldığınız hanımların başka erkeklerden olmuş kızları, süt kardeşleriniz vesaire vesaire on dört sınıf kadın sayıyor. Bunlarla evlenmeniz haramdır diyor. Sonra bunların dışındakiler size helal kılındı diyor ayet arkadaşlar. Dikkat edin. on dört sınıf kadın sayıyor.
Evet, Allah unuttu. Şimdi ona göre Allah unuttu.
Ve ayet-i kerime diyor ki bunların dışındakilerle evlenmek size helal kılındı.
Allah doğru dürüst ifade edemedi diyecek.
Yaşadığım bir tecrübeyi, dehşetle yaşadığım bir tecrübeyi aktarıyorum size. Gene böyle bir sünnet bizi bağlar mı bağlamaz mı meselesinde Twitter'dan bir delikanlı bana bir soru sordu. Ben de bu ayeti okudum. Nisa suresindeki bu iki ayeti okudum. Dedim ki bak burada bu kadar kadın sayılmış. Sonra bunların dışında kalanlar size helal kılındı buyurulmuş. Bunların arasında kişinin kendi torunu yok. Yahut kendi ninesi yok. Şimdi sen torununla evlenebilir misin? Yahut kızını babanla evlendirebilir misin? Yahut kardeşinin torunuyla evlenebilir misin? Kur'an'da geçmese evlenebilir. Bu nedir?
İşte bu zalime göre Kur'an yetersizdir. Allah ifade edememiş, Allah unutmuş. Halbuki İbni Ebu kelimeleri Kur'an'da bütün bir jenerasyonları ifade eder. Mesela Beni Adem, Adem'in oğulları, çocukları. Bu torunları, torunlarının torunlarını da içerir. Ebu de aynı şekilde. Ya bu kadar basit bir Arapçayı ve de Kur'an'ı Arapçadan haberi yok. Çünkü hadislerle o kadar kafasını, kendisine o kadar zulmetmiş ki kendisiyle Kur'an arasında bir perde var. Tekrar ediyorum. Beni ve Ebu kelimeleri orada torunları da içeriyor, dedeleri de içeriyor. Selam ve sevgi.